Oynanıyor. Onun da altını çizelim. Önümüzdeki hafta İnegölspor Afyon deplasmanına girecek ve mücadele başladı. Orta geldi. Kaleci Bekir. Topu aldı Metin Can Cici. Metin Can Cici ceza içerisine doğru. Yerde kaldı Niyazi Batuhan Salman. Yerde kaldı. Pozisyon devam diyor. Gözler hakemde. Hayır dedi. İnegölspor kulübesi ayakta. Orta geldi şimdi. Doğrudan dışarı gidiyor. Çağatay tek kişilik baraj. Orta şut karışımı ceza içerisine doğru Bekir. Hiç olmasa bir puan modunda. Tabii ligdeki puan itibarıyla Bursaspor'un avantajlı olduğunu söyleyelim. Bu arada sağ tarafa doğru Sefa bindirdi. Ceza içerisine girdi. Ortası kaleye doğru. Son anda Deniz Aydın. Hareketlenen Ersel. İçeri doğru Ersel hareketlendi. Şimdi Ersel atladı. Vuruş Metincan'dan dışarı gidiyor. Metincan çizgide savunma yapmalarını istedi. Orta geldi. Vuruş dışarı gidiyor. Çağatay Yılmaz. Şimdi Yılmaz Özeren. Sefa Durmuş. Ortasını yaptı. Son anda kimse dokunamıyor. Dışarı gidiyor. Başında uzun bir top. Metincan Cici vurdu, top direği yaladı, dışarı gitti. Yusuf Siyah. Bu arada top ağlara gidiyor. Bursaspor öne geçti. Bursaspor öne geçti. Çok basit bir hata. Pozisyonla ilgili gözler maçın hakeminde. Çağatay. Ömer Turan. Devam dedi. Çağatay. Hasan Ayaroğlu. Kaleci Bekir net pozisyon. Volkan Uğurutlu. Aklıyla mücadele veriyor değerli izleyiciler. Bu arada Metincan Cici. Metincan vuruşu, top dışarı gidiyor. Direği yaladı yine adeta. Ozan İsmail Koç.
Ömer. Vuruş dışarı gidiyor. Berat kimsenin beklemediği bir anda. Gökhan. Niyazi Batuhan Salman. Bu arada Deniz dışarı gidiyor. Vuruş top ağlara gitti. Göstere göstere geldi. Bursaspor Hasan Ayaroğlu 51. dakika fark 2'ye çıktı. 52. dakika Hasan Ayaroğlu farkı 2'ye çıkarttı. Orta geldi Bekir. Oynayın dedi maçın hakemi. Kaleye doğru vuruş. Serbest vuruş. Elle oynama. Metincan geldi. Vuruşunu yaptı. Dışarı gidiyor. Bu arada takım oyuncular arasında tansiyon yükseldi. Ve sahalarda işte hep denir ya, işte bir anda tansiyon yükseldi. Gerginlik var iki takım oyuncular arasında. Zorlaştırıyor. Sarı kart kulübeye çıktı. Vuruş yine savunma etten duvar ördü adeta. Abdullah Tazgel. Sarı kart Volkan'a çıkıyor görebildiğim kadarıyla.
Yine başrolde Abdullah Tazgel var. Topu kullanırken el kol hareketiyle tribüne doğru gidiyor. Tasvip etmediğimiz görüntüler ama 2-0 öndesin. Biraz daha dikkat etmen gerekiyor. Deniz çıktı, aldı topu. Bursaspor tribünlerinde karışıklık var. Serbest vuruş İnegölspor kullanıyor. Orta geldi. Köşe vuruş. Orhan. Kafa, top ağlara gitti. Bahadır Taşdelen. Bayrak kalktı. Bayrak kalktı. Alperen pas atamadı. Şimdi Yasin Palas ortasını yaptı. Vuruş. Top dışarı gidiyor. Ve maç bitti. Bursaspor 2-0 kazanıyor. Sevinç gösterisi tamamen çalışılmış provoke bir görüntü. İnegöl burada çok yenildi. İnegölspor çok mağlup oldu. Deplasman galibiyeti. Futbolda bunlar var ama bu tamamen bir provoke gösterisi adeta. 2-0 kazanmışın, rakibi mağlup etmişin. Tebrik ediyoruz ama hiç bunlara gerek yok. Karşılaşma sonucu İnegölspor 0, Bursaspor 2 değerli izleyiciler.